Hoş geldiniz. Güzel İzmir'imize yaza merhaba tadında olsun diye böyle bir...
Arkadaşım. Bunu yapma. Bak merhaba.
Merhaba.
Aa, evet.
Var, bu DVD de var bende. Dublaj. Ama işte dublaj farkı. Altyazı seyretseniz çok daha farklı.
Peki ayakkabı bağlayabiliyor musun?
Hayır.
Saçmalama. Komiklik yapma. Seyirci bir durun ya.
Evet ya, Mevlüt'tesin. Biraz kendine gel. Çok iyisiniz. Ulan arkada anneanneme benzedi rahmetli.
Önden de babaannene benziyor.
<laughs>
Oradan gel, üzgün bir şekilde geliyorsun. Seyirci ağzında üzgün müziği yap.
Mi? Bence şu an ailen üzüldü bunu yaptığın için.
Seyirci bir şey yapma. Seyirci bir şey yapma Allah'ını seversen. Ben yaparım. Evet.
Benim de kafamda size karşı aynı duygular var.
Ne var?
Ananana.
Ah! De ki devamlı frenle gittiğim için gaz balataları yanmış. Söyle.
<laughs>
Devamlı frenle gittiğim için.
Siz böyle araç alırken angut indirim yapıyorlar mı?
Fular neden?
O şey için böyle hava veriyor.
Hayır, fular olmasaydı oraya çay bardağı falan koyardın. Neyse, gevezelik yapmayalım.
Yok canım, devam edin Allah aşkına ya. Ya ne güzel, tam keyif. Yani siz de
Soracaksın, kapıcıya sor. De ki şey burada mı oturuyor Büşra?
Ha. <clears throat> Evet.
Evet, evet.
Selamünaleyküm.
Kapıcının dairesi aşağıda, camdan seslen.
Yok, apartmanın önünde duruyor adam.
Hayır, kapıcı aşağı.
Orada orada. Evet, kapının önünde duruyor. Kapının.
<laughs>
Orada duruyor, orada. Şimdi tesadüf çıkmış adam. Hava almaya çıkmış.
Tamam, konuş. Hayır, onun annesi.
Arkadaşın annesi.
Sen al biraz daha sağ, sandalyeyi biraz daha sağ al.
Karı koca çocuk. Sandalyeyi mi?
İşte o elinde tuttuğun şey. Niye? Onun da her basamağına oturulabilir.
Sen oturursun tabii.
Evet.
Bak o evde böyle kullanıyor onu sen.
Arkadaşım bin şuna.
Beşuan?
De ki.
Citation composite à la minute. Oui, les popos.
Tamam ulan Mersin oku, bin şuna.
Aa, ne pis bir yazar. 1642.
Niye 42?
Anı düşündüm de.
Arkadaşım. Malatyalı böyle mi yüzer?
Tabii saç girmez, bozulmaz.
Arkadaşım saçma. Nereden biliyorsun lan?
Biliyorum.
Sor bakalım var mı burada Malatyalı?
Var mı hata? Yanlış mıyım? Ne oldu?
<laughs> Hadi devam et.
Ne oldu? Yenge teşekkür ediyorum. İğrençliğimizden hazırım.
Arkadaşım sen şey biraz güdükleşmişsin sen. Bana mı öyle geliyor acaba?
Evet, size öyle geliyor. Devam edelim mi?
<laughs> Nasıl bir çocuğu var? Aykırı bir şey söyle.
1 yaşında 2 metre boyunda. Nerede?
Hayır. Aykırı bir şey söyle.
4 metre.
Sana aykırı olsun.
Yönetmen mi doğurmuşlar?
Çok geç açtınız ama.
Çok erken kapıyorum ama. Zaten 204 kişi değil mi orası? Ben sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Hayır. Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
Yönetmen var deseniz orada ne olacak ya? Kendi kaşınıyor. Şimdi anladın mı?
Arkadaşım hafif peltek konuş bakayım bana.
Tamam.
Nasılsın?
İyiyim.
İyiyim, sen nasılsın de.
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, dilinde şey var hafif böyle. İyiyim den nasılsın?
Ne var?
Öyle. Evet.
Ne var?
İyiyim den nasılsın?
Anladın taktiği. Zorluyor, ona yaptırıyor.
Ya!